Tatlım geldik. Hadi uyan. Şöyle koyalım. Söndüreyim mi? Ya bir dur, tamam açacağım. Şu oyunun bir bitsin ya. Allah Allah. Poyraz niye açmıyorsun kapıyı? Açsana. Hadi aç. Poyraz açsana kapıyı. elli saattir sana sesleniyorum ya. Ya geldim tamam. Allah Allah, bir oyunda oynatmadılar ya. Gideyim bari ya. Gel. elli saattir niye açmıyorsun kapıyı? Ya oyundaydım. Neyse açmışsın biraz. elli saattir sen açma durdun. Bari çikolatalı ekmek falan sürseydin. Aa, canım istemedi. İyi tamam. O zaman ben e, hem bebeğe hem sana yemek hazırlayacağım. Tamam. Gel bakalım. Birazcık yukarıda dur. Bilgisayarı bırak. Tamam abla ya. Gel tamam hadi. Tövbe estağfurullah. Hadi. Tamamdır. Gel bakalım. İyi de kardeşin nereye oturacak? Bekle ben mama sandalyesini getireyim. Tamam. Oh. Ay koydum. Ay çok yoruldum ya. Tamam. Geç bakalım. Otur şuraya. Kucağıma değil, şuraya otur. Şuraya oturur musun Poyraz? Tamam, Allah Allah. Tamamdır, bekle. Ben size ne hazırlayayım şimdi? Benim de bardağımı tabağımı çıkar al. Şunu ben bir içecek koyayım. Bakalım içecek yok burada. Ee, ne içecek bu çocuk ya? Bir dakika. Bir de şey vardı. Şunu birazcık ısıtayım da. Şöyle dışarıda kalsın, ısınsın bu biraz. Tamamdır.
Benimki ne? Ben ne yiyeceğim? Bakalım o zamana kadar. Gel bakalım. Ne yemek istersin? Yumurta. Tamam. Tamamdır. Hadi bakalım. Isınmıştır herhalde benimkinin de meyve suyu. Birazcık asitli, ondan, ondan da bir şey olmaz herhalde. Evet tatlım gel. Ben ne içeceğim? Ee, şuradan doldur işte bir şey. Tamam. Birazcık da benimle ilgilen ya. Tatlım seninle ne, niye ilgileneyim ki? Ye bakalım. Hadi sen de bitir bir an önce, tamam. Aa! Tatlım iyi misin? Tamam iyisin. Beni taşıdın yani. Tamam. İkiniz de gelin buraya. Kardeşini al Poyraz. Ya taşı doğru düzgün şunu ver. Tamam tatlım ağlama. Bunu yapacaktın sadece. Niye bu kadar zorlandın? Kolaysa sen yap abla. Neyse. Allah tatlım. Ağlama tamam tamam. Bunu giydireceğim sadece tatlım. Allah'ım ne kadar da tatlı oldun. Gel bakalım. Tamam hadi yat. Para sen de çık. Tamam ya. Ben banyo yapacağım. Yaparsın sonra. Üf, hep sonra yaparsın diye. Bari bakım yapayım ya. <laughs> Ablam neyden sıkıyordu ya? Ee, bundan sıkıyordu galiba. Sıkayım şöyle.
Neyse. Em, koyayım bunu da birazcık da krem. Ay. Ay bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi maskeyi çıkarabilirim. Ay yüzüm ıslak oldu. Neyse tuvaletimi de yapayım da. İyi. <laughs> Pıt yapmış olabilirim. Sadece küçük bir pıt. Neyse. Bu da ne böyle? Açılsana be. Açılmıyor. Neyse bir daha açayım. Açıl. Büyük ihtimal. El fıtığı oldum. Neyse. Geçti zaten. Dişimi de fırçayayım. Şöyle fıçı fıçı çalıştırayım. Uf çok sıkıldım. Ablam şu saç spreyinden sıkıyordu. Ben de sıksam acaba, sıkayım ben de. Bence çok güzel oldu. İyi. Neyse. Ben çok sıkıldım ya. Ay eyyâle billahi mineş. Ay tövbe. Neyse. Ne her şey ben niye neyse neyse diyorum. Ben çilek sevmiyorum. Ben limonlu seviyorum. <gasps> Ay çok soğukmuş bu içecek ya. Allah'ım yarabbim hemen benim sıcak bir şey içmem lazım. Sıcak. İçmeme gerek kalmadı. Tatlım neye bağırıyorsun acaba? Çocuk uyuyor. Bana ne? Kaldım burada. Heh, çıktım. Of, pijamayla duracağım. Ne yapıyorsun acaba? Oturuyorum. Ben video çekeceğim ha, haberin olsun. Çek bana ne? Tamam birazcık da suyumdan içeyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, ne yapacağız? Yine bir şey yapmayacağız. Öyle takılacağız işte. Takılmayacak, takılmayacak. Ya sen bir sus Poyraz. Evet, öyle takılacağız işte. Takılmayacak. Ya Poyraz bağırmasana, çocuk uyuyor. Of, her neyse Poyraz. Seninle uğraşamayacağım. Hemen gidelim şöyle. Peşinden takip edeceğim veya ben de video çekeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ablam video çekiyor şu an. Onu takip etmeye gidiyorum gizli bir şekilde. Hemen şurada saklanalım. Evet, işte böyle hemen bakım yapalım isterseniz birazcık. Şöyle üstümü giyineyim. Burada dursun kamera. Sabun yok. Şöyle hemen. Evet, ablam şu an banyo yapıyor. Ay su bir gelip gidiyor ya. Bismillah. Tamamdır, bitti. Şimdi saç spreyinden sıkalım. Şöyle. Evet. Birazcık da bakım yapalım. Yüzüme de bundan sıkayım. Birazcık da krem. Tamamdır, oldu. Şimdi gidelim. Ablam gidiyor, biz de gidelim. Ha? Allah beni görecekti arkadaşlar. Neyse. Hemen gidelim. Biz de gidiyoruz. Şimdi öncelikle birazcık da yemek yiyelim. Yani gevrek yiyeceğim. Hemen şöyle. Evet, biz de gidiyoruz onunla beraber. Şöyle saklanayım da. Evet, gevreğimiz buradaydı. Ay tabağa bir türlü koyamadım, evet. Ay tövbe yarabbim. Bir şey yapmıyor. Şuradan hemen. Evet. Oturalım. Ay bismillah.
Evet. Böyle. Burada bunlar yıkanmış. Ne? Ha? Ses mi çıktı? Neyse ya. Dışarıdan... Ulan geri yıkadım yanlışlıkla. Ya geri yıkamak istemiyorum. Ya! Ya Rabbim yüzüme geldi. Evet. Kapatalım bunu. Jason burada gidelim hemen. Git git. Allah'ım çok acıyor şu an burnum. Terasta birazcık oturalım. Terasta oturacakmış. Evet. Bu camlarımı çekeceğim şimdi. Öyle. Yani birazcık güneşe de bakım yapalım. Çünkü güneş de çok ışıtıyor. Hemen. <laughs> Çok güzel. Ama üzgünüz. Tabii ki değil. Kendimize yapacağız. Şöyle oturayım da. Arkadaşlar biri beni takip mi ediyor? Fark edecek birisi fark edecek. Kaç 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 kaç. Ben buraya kaç ya. Ay. A, o asansör kapısının sesi miydi? Ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Ah! Poyraz ne yapıyorsun? Şey hiç. <laughs> Hiçbir şey yapmıyorum. O elindeki kamera ne? Hem benden izinsiz video çekemezsin. Bunu iyi biliyorsun. Şey, ey. Ne Poyraz ne? Şey. Ne? Şey ben e, video çekiyordum. Evet, elinde kamera görüyorum şu an. Ee, sen video çekiyorsun ya. Evet. Ee, sen video çekerken ben de seni takip ettim. Poyraz ne yapıyorsun ya? Of Poyraz ne yapıyorsun ya? YouTube'a koymadım, merak etme. Koyacaksın, onu çok iyi biliyorum. Ya bilmiyorsun, koymayacağım. İyi tamam, bir daha böyle bir şey yaparsan bozuşuruz. İyi tamam. Lanet çocuk ya. Yakalandık arkadaşlar. Ay. O yüzden.
Ana! Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan bu çocuk nasıl yürüyor? Öcü. Öcü. Öcü yürüyemiyor lan. Öcü öcü öcü. Kaç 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 kaç. Bismillahi. Bismillah. Ha, kaç. Ay yapamadım. Evet hemen içelim. Ay. Aa, bir ses mi geldi? Bakayım bir. <gasps> Poyraz! Bir dakika. Poyraz! Poyraz! Arkadaşlar Poyraz bayıldı. Ben kapatıyorum. Görüşürüz.